Arkadaşlar bayağıdır video atamıyorum. Bunu da öyle bir <clears throat> kısa video olacak. Güncelleme için. Gece bir saat. Bir balıkları izleyeyim dedim biraz da fark ettim. Dişimizin bir tanesi ağzını doldurmuş. Gördüğünüz gibi. Yani balık erkek gibi duruyor dedim. Yani erkekler dişilerden önce bant açıyor diye. Şurada sağlam bir erkeğimiz var. Arka tarafta. Muhtemelen onun yavruları. Çok agresif çünkü. Onun haricinden başkasını sokmuyor oraya. Ağzımızda yumurtası olan balığımızı bulabilecek miyiz? Tekrardan bakalım. Evet, burada. Daha balıkları ayırmadım. Birkaç hafta sonra ayırmayı düşünüyorum. Şu an yedi sekiz santim civarındalar. Ufak kalanlar oldu. kırk dört adet balığımız var burada. Erkek dişi ayırıp iki takım çıkarabilirsek çıkartacağız. Hayırlısı olur inşallah. Bakalım kaç erkeğimiz çıkacak, kaç dişimiz çıkacak. Şu an bir tane dişimiz dolu. Tabii bunun dolu olması önemli değil. Bu en az bir üç defa böyle yumurtaları atıp tekrar dolduracak. Ondan sonra artık damızlık altı. Şu an damızlık altı diye satarlar bunları. Balıkların renksiz ve formsuz olmalarının tek sebebi üç yüz altmış litrede kırk dört adet, bir adet de vatozumuz var. O da kocaman oldu. Balık olması. kırk beş adet balık var burada ve sekiz santim civarı balıklar. En küçüğü beş santim. <clears throat> En büyüğü sekiz dokuz santim. O yüzden rahat değiller şu anki ortamda. Hızlı bir şekilde ayırmamız lazım. Bu tarafta da bir takım karidesimizden bir sürü karides elde ettik. Kendi kendine ürediler bunlar. Çoğaldı gitti. Artık tutamıyoruz da. Her yer karides, her yer. Şöyle göstereyim.
Her yer karides. Salyangozlar da yine yumurtladı. Onları akvaryumun içine salmamak için, çünkü dört tane var. Onlar da sürekli çiftleşmede. Şuralara genelde yumurta bırakıyorlar. Cam kenarlarına. Ben şöyle yavrunun içine atıyorum ve buraya atıyorum. Çünkü akvaryumda çoğalmalarını istemiyorum. Burada asıl amacımız vatoz. Vatozlarımız küçük kaldı çünkü lepistesler de yavruladı. O küçücük yavru lepistesler şu mesela. Baba. Anneleri de burada. Kendisi zaten yavru. Şöyle göstereyim. Küçücük balık. Ama yavruladı ve yavruları oldu. Bakın karidesler o kadar rahat ki artık yukarıda takılıyorlar. Su mercimeklerinin üstünde. Lepistes yavrularını görebiliyorsunuz. Bunlar karıncadan daha küçüktü doğduklarında. Şu anda küçükler. Şu an karınca kadar varlar. Anne babaları orada. Yani alttaki sistem böyle devam ediyor. Burada da bir sıkıntımız yok. Ama önemli olan üst taraf. Bunları acilen ayırmam lazım. Çünkü artık çiftleşmeler başlamış ve ne zamandır takip edemiyoruz, video çekemiyoruz. Yani camlar bile yosun yani, görünüyor zaten. Ama güzel, sevindim buna. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplıyorum arkadaşlar. Evet. Burada erkeğimiz bir dişiyi daha çekiyor. Ağına. Arka tarafa geçti. Evet. Yani kırk dört balık ciddi anlamda yük bu akvaryum için. yüz elli santim olsaydı çok iyi bir ay daha geçinirlerdi ama artık geçinemezler bunlar. İlk izinli günümde boşaltmam lazım. Kesinlikle, yoksa sıkıntılar çıkar. Baksanıza. Her yer balık. Yani ilk videoya dönüp bakıyorum. Küçücüktü bunlar. Sadece akvaryumun şu kenarında birikiyorlardı. Şimdi öyle oldular ki birikseler bile yine bu şekilde kaplıyorlar tankı. Maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Rabbim sizlere daha güzelini nasip etsin inşallah.
Videoların devamı gelecek inşallah. Ayırma videosunu çekmeyi düşünüyorum ama bir arkadaş lazım. Destek, yardım için. Tek başıma biraz zor olacak çünkü üç dört kova yapmam gerekecek. Ana tanka ayıracaklarım, yani buraya ayıracaklarım, <clears throat> ikinci tanka ayıracaklarımı ayırmam lazım ve dışarıya erkek, fazla erkekleri vereceğimi ayırmam lazım. Bayağı bir uzun iş bizi bekliyor. İki gün sonra bir su değişimi yaparım. İzinli günümde de kısmetse ayıralım bunları inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.